Selamlar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Bigger Bass Bonanza'dayız abiler ablalar. Tekrardan hepiniz hoş geldiniz. 10.000 liralık bir kasamız var. Hedef altın balığın ağzından böyle kolumuzu sokup da usta bir profesyonel balıkçı edasıyla bak balığı nasıl tutacağız şöyle. Geliyor ya, yem vereceğiz abi yukarıdan balığa şimdi. Tamam mı? Balık aşağıda salak salak yüzüyor. Tam böyle yemi ağzını açtı alacak. Şak diye kolumuzu bir sokuyoruz abi. Oradan yüzgeçlerinden tutup çıkartıyoruz şlaks diye. O altın balığı bu şekilde alacağız bugün. Haydi bakalım. Ulan 10.000 liralık kasamız var. Biz bunu bugün 15.000'in üzerine çıkartacağız. Öyle veya böyle. Seve seve veya zorla. Derken free spin'e girdik. Allah'ım galiba gerçek oluyor. Hadi bakayım. Haydi bakayım aslanım. Aha şunun böyle ağzına kolumu sokacağım. Tutacağım böyle solungaçlarından çekeceğim alacağım ya. Çok kızgınım. Neden çok kızgınım abi? Çünkü bu oyunda altın balık gelmiyor. Ben göremiyorum. Ben bu oyunun altın balığını göremedim bile daha ya. Bir lan bir göreyim, bir kendini göster. Selam ver bir Allah'ına sevdiğim ya. Oha. Oğlum güzel. Altın balık olmasa da bayağı iyi bir balık yani bu. <laughs> 4500 liralık bir balık. Vallahi hoş. Çok güzel. İlk oyundan bu kadar güzel bir balık yakalayabilmek baya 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 başarılı. Altın balığı zaten yakalayabileceğimizden değil. Ben en azından görmek istiyorum onu arkadaşlar. Görsek de rahatlasak. Ki başlık da alacağım altın balığı gördük diye. Güzel. Bir balık, bir amca, baya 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 iyi para. Ben gayet memnunum. Devam. Devam şimdi. Hiç sıkıntıya, bozuntuya vermek yok. Gayet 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 hoş. Biz bu kasayla 15.000 üstüne çok rahat çıkarız. Tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Kanalımıza abone olmayı ve videoya bir like atmayı unutmayın lütfen arkadaşlar. Tavsiye ettiğim siteler yorumlarda, oradan güvenle giriş yapıp oyunlarınızı oynayabilirsiniz. Ha, bir problem yaşadınız. Nerede Telegram adresimiz? Yorumlarda. Telegram'a geliyorsunuz. Bana mesaj atıyorsunuz. Diyorsunuz ki böyle böyle bir problem var. Çekimim geç geliyor veya 2 günden beri çekimim kaldı. Bilmem ne askı olmuş, zart olmuş, zurt olmuş. Hemen gidiyoruz, ulaşıyoruz siteye. Arkadaşlar böyle bir problem varmış. Bu arkadaşımızın sorunu ne? Hemen çözelim. Arkadaşlar hemen sizin sorunuzu çözüyor. Çözülebilecek bir durumsa, yoksa böyle bir zart zurt işleri falan olursa, biraz uzarsa diyoruz ki oğlum ağzımız... <laughs> Şaka şaka. Olmaz. O kadar uzamaz arkadaşlar. Herhangi bir büyük problem yaşayan olmadı. Olmaz da. Olduğu takdirde gerekli işlemleri yaparız biz de elimizden geldiğince. Neyse, lafı fazla uzatmayalım. Gevezekliğe gerek yok. O yüzden dediğim gibi rahatla, güvenle oynayabileceğiniz yerler bunlar. Herhangi bir sorun yaşamazsınız. Onun dışında oynamamı istediğiniz oyunlar falan da olursa yorumlara yazmayı unutmayın lütfen abiler ablalar. Yazdığınız yorumları tek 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 okuyup da cevaplamaya çalışıyoruz elimizden geldiğince.
Onun dışında yazdığınız yorumların sonuna kripto cüzdan adresinizden USDT TRC20 numarasını cüzdanınızı yorumların sonuna ekleyebilirsiniz. Kanalda aktif olduğunuz kadar, Telegram'da aktif olduğunuz kadar ödül kazanma şansınız var. Haberiniz olsun, bunu bilmeyenler vardır belki. Takipçilerimizin çoğu biliyordur ama bilmeyenler varsa onlar da öğrensin. Ödül kazanma şansınız çok yüksek arkadaşlar. Kanalda ne kadar çok aktifseniz o kadar çok ödül kazanma ihtimaliniz var demek oluyor bu. O yüzden Telegram'a şikayetiniz olduğu zaman değil, muhabbet için de gelebilirsiniz. Şimdiden tekrardan teşekkür ediyorum hepinize. Oyuna dönebiliriz. Ne yaptık? 30 spinimiz var. 9000 liralık bir kasamız var. Bir de free spinimiz var. Bu kasa 9000'in altına düşmeyecek. 25 lira daha aldık sayabiliriz buradan. Bu kasa 9000'in altına düşmeyecek bugün. Hadi bakayım. Şu duruncu balık. Hadi ama ya. Aman ya Rabbim. Şimdi geliyor bir tane. Ama bunu toplamasaydın keşke. Yani bu ayıp. 756 ne lan? İt. Gözlükleri takınca adam mı oldun? Nice. Bak böyle gel, böyle gel, böyle gel. Bunlarla gel. Bir tane daha toplayacak. Son iki spinde bir tane daha atar mı onu bilemem. Bir tane daha garantimiz var. Bir tane daha garanti geliyor ya. Minimum bir tane daha geliyor ama. Geliyor geliyor. Aa, gelmiyor. Tamam, burada biraz az oldu. Okey, problem yok. Sıfır sıkıntı. Şimdi toparlayacağız. Nerede o altın balık? Görelim şunu artık. 21, son 20 spin 10.800 lira. Gayet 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 hoş ödeme yaptı. İki tane de free spin'e girdik. Onu da unutmamak lazım. Şu an her şey istediğimiz gibi gidiyor. Son bir free spin kaldı. O free spin'e de girip istediğimizi alıp çıkmamız lazım. Çok fazla uzatma o yüzden. Yine böyle 9000 sularında kalacak para. Gayet hoş. Tam böyle sevdiğim yerler. Ondan sonra bir 100 turbo yapıyoruz. Bomba. Bitti olay. 100 turbodan istediğimizi alıp kaçıyoruz. 108 lira. Güzel. İlk 100 spinde iki tane free spin'e girdik. Bu baya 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 okey. Çok okey bu bize. Şimdi 100 turbo. Hiç bakiyeyi arttırmadım veya azaltmadım. Totemi bozmuyoruz. Şu tekneleri böyle bir dörtlü beşli yaparsan o da muazzam olur abicim. Abi bu da olur abi. Nice. 10.000 liraya tekrar çıktık. Gayet hoş.
Şu tekneleri falan da ben beşleyemedim hiç ha. Bakıyorum millet yapıyor onları. Çakır çakır tekne atıyorsun insanlara. Aa. Ulan yoksa biz insan değil miyiz Johnny? <laughs> Şaka be. Ohohoho, dörtlü mü? 15 free spin mi? Ne? Ne? 7000 liradayız bir de. Oğlum çok güzel haberler bunlar. İlk spinden atmıyor musun şunu <laughs> ya? Çok güzel para vardı. Bunu da toplamadın. Üçüncü spin. Bunu da boş geçtin. Dördüncü spin. Boş toplu. Bizim toplayacağımız para anca bu. 4'te 1 aldık. Güzel. Beşinci spin. Boş. Altıncı spin. Bir daha boş. 7. Yavrum 8. 9. Zahmet ettik ya. Vallahi zahmet ettik. Kıpırdattık seni de yerinden. Emmi. Haydi 10. spinde 2 tane arka arkaya. Ne ki ya, bize bir tane verse biz öp başımıza koyalım onu. 4200 ödedi. Yine az. Yine az. Hani 15 spinde 2 tane öde topladık ya. Bu da senin ayıbın olsun ya. Bu da senin ayıbın olsun gerçekten. 15 tane spin attık. Koskoca 15 spinde 2 tane balıkçı emmi toplayabildik. Okey. Onun da en dibini yaşadık be. 200 spinde 3 free spin. Gayet iyi. Gayet iyi, gayet iyi. Hadi 300'e doğru gidiyoruz. Bu 100 spin daha atar ama işte her zaman ne diyoruz abi? Önemli olan spini çevirebilmesi değil. Önemli olan kazanabilmemiz. Bir free spin'e girip de güzel para verebilmesi. 3 tane free spin'e girdik. Üçünün toplamı adam etmiyor abi. Üçünün toplamı bizi istediğimiz yere getirmedi. Harbiden garip. Şimdi bu 100 spin'de 4. free spin'e giremeyiz. Sonra zorlanırız. Son kuruşlarda falan gelir. Bu <laughs> dur dur dur. Oğlum çok istemiyorum bak, Kur'an çarpsın 100x istiyorum senden ya minimum. Minimum bir 100x ver okey ya, 15.000 lirayı göreyim. Çıkıp gideceğim söz. Topla şurayı. Allahsız. Ya bunun bir de olayı vardı, böyle bazuka mazuka atıyordu her o tek şey geldiğinde oluyordu.
Püh. Neyse okey hadi 1000 lira. Ne oluyor? Oltayla çekiyordu ya abi bu. O niye olmuyor? Onu kaldırdılar mı buradan? Yo, ben onu gördüm. Birkaç kişi aldı öyle. Var yani öyle alanlar. Biz niye alamıyoruz? Böyle bu ekran bol bol para doluyor. Oltayla bir aşağıdan yukarıya bir çek. Hiç yardımcı olmuyorsunuz Mehmet Ali Bey. Heh, çok şükür. Topladığım para para değil ama en azından şu ikilendi. Çok şükür bir üst tura çıkabildik. Bu iyi haber. Bu iyi haber. 2754. Bir tane daha gelirse çok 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 şukala olur. <clears throat> Gelmedi. Biz burada toplayamayız. Aha. Çok güzel lan. Hey, bayağı iyi, bayağı iyi, bayağı iyi. 5000 olduk. Vallahi güzel. Hadi bakayım, kaldı bir 5. 50x daha kaldı bak lütfen. Hatta 25x veriyorsun, onu 2 ile çarpıyor, bitti. Yani o kadar yani. Allah. Gelene bak. Delireceğim yemin ediyorum, gelene bak ya. Neyse 2 tane. Kaç spinde? Oo, 8 spinde 2 tane. Bıyık. Olabilir. Hala olabilir. İhtimal çok. Ya boş geç. Boş geç ama bir tane at. 2 tane at. Aha. Vallahi attı ya. Ono. Ulan yanlış yerde istedik. Yemin ediyorum hakkımızı yanlış yerde istedik. Altın balığı katmayı unuttum o hayalimin içine, şeyimin içine, isteğimin içine. Ana. Mehmet Ali Bey. Aa, altın balığı katmayı unuttuk. Oğlum çok güzel lan. Bravo. Tamam, hedefimize ulaştırdı bu bizi. Çok iyi. Ayrıyetten 10x'e gitme ihtimalimiz var. Hadi Tosun'um. Bir tane daha at bari. Üh. Tüh, Mehmet Ali Bey yapma. 3x. Bayağıdan beri çıkmıyorduk 3x'e. Bayağı hoş oldu. Hoş oldu bu. 108. Biz burada hiç toplayamayız. Toplarsak da boş toplarız bence ama. Bakacağı yok. Yani işte bunlar boş. Güzel. Güzel. 20 bine çıkma ihtimalimiz var şu anda. Buraya çıkmayı düşünmüyorum bile. Yani aklımın ucundan geçmiyor bile. O yüzden biz bir tane daha güzel böyle bir şey toplama peşindeyiz. Maksimum. Bize yapacağı o yani. Derken mesela böyle bir şey. Bayağı iyi. Bayağı iyi. Güzel. Tamam, bu bizi 25 bine bile götürür. Bu bizi 25 bine bile götürür. Hadi bakayım. Dediğim gibi çıkacağımı hiç sanmıyorum oraya. Ama son spinde iki tane atar mı? Atar.
Oldu. Tamam ya. Aç gözlük yapmaya hiç gerek yok. Bence bayağı okey. Tamam. Çıkartırsa 25.000 yoksa 20.000 arkadaşlar. Bu saatten sonra burasının oluru budur. Bayağı da iyi oldu. Vallahi bence çok iyi oldu. Şöyle son spinleri de manuel olarak atacağım. Arkadaşlar geldiğiniz için, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Benden bu kadar, videodan bu kadar. Bir sonraki oyunda ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize cici bakın. Hoşçakalın. Bol şanslar. Bay bay.